Herkese merhaba öncelikle. Ben Aykut Yıldız. Ar-Ge ve İnovasyon Yönetimi dersimizin e, vizesini, vize videosunu çekeceğim, çekmeye çalışacağım. E, mevcut işlediğimiz konuları da e, içine almaya çalışacağım sunumumda. Ben e, sunumda Jeff Bezos'un ve Amazon'un e, Amazon'u ele almaya çalıştım örnekleriyle. Şimdi Jeff Bezos e, ve şehir hayatında yaşayan bir normal bir insan Amerika'da. E, bir fikri var Jeff Bezos'un. Fikri şu: internet üzerinden satış yapmak. E, bunu doksan beşli doksan altılı yıllarda başlıyor aslında bu fikrini e, gerçekleştirmeye. Daha öncesinde tabii var ama e, bu fikrini doksan beşli yıllarda e, gerçekleştirmek için e, somut olarak adımını atıyor. Platformunu kuruyor. Yazılımını üretiyor. E, Seattle'a yerleşiyor. Normal bir şehir hayatından Seattle'a yerleşiyor. Sırf bu fikri yüzün, fikrinden dolayı. E, evinin garajını e, çalışma yeri olarak dizayn ediyor ve orada e, işlerini yapmaya çalışıyor. E, daha doğrusu e, orada e, çalışmaya başlıyor yani. Sistemi yapıyor, kuruyor, yazılımını üretiyor. E, şu var tabii, Amazon'un ilk baştaki ismi Amazon değil, Kadabra. E, Kadabra ismini değiştiriyor Jeff Bezos. Neden değiştiriyor? Çünkü kadavra kelimesine benzerlik taşıdığından dolayı e, kötü bir izlenim oluşmasını istemiyor. Ondan dolayı değiştiriyor. Hani bunu bir pazarlama inovasyonu olarak görmemiz mümkün diye düşünüyorum. E, logosunda e, bilirsiniz A'dan Z'ye bir ok işareti var. E, bunun anlamı şuymuş: A'dan Z'ye bütün ürünleri bulabilirsiniz anlamında imiş bu e, logonun anlamı. Bunu da bir yine pazarlama inovasyonu olarak görebiliyoruz. E, dediğim gibi e, internetten satış yapma vizyonunu doksan beşli yıllar, doksan altılı yıllarda ortaya koymuş, bunu üretmiş. E, kademeli olarak yavaş yavaş da olsa e, gitse de tabii sonradan patlamayı yaşadı ama baştan yavaş yavaş da olsa bunu e, yapabilmiş bir insan. Bunu hizmet inovasyonu olarak görüyor, görüyorum ben şahsen. Öyle de zaten yani e, normalde internet üzerinden satışı kitapla ilk baş başlıyor. Kitap satıyor e, internet üzerinden. Hani bunu normalde kitapçıdan alırız kitabı ama internet üzerinden almamız e, bunu e, Hizmetin farklılaştığından dolayı, hizmetteki yenilikten dolayı hizmet inovasyonu olarak e, görüyoruz. Görüyoruz. Drone'la teslim e, atı kargolarının e, o bu inovasyonu da hizmet inovasyonu olarak görebiliriz. Bu yeni bir inovasyon. E, günümüzde daha yeni bir inovasyon. E, zil sesinde şu, e, şu var. E, siteyi kurduklarında ilk e, bir yazılımcı, e, yine Amazon'da çalışan bir yazılımcı bir zil sesi koyuyor. E, sipariş geldiğinde zil sesi çalıyor. E, bu zil sesi tabii ki ilk başlarda alı-, e, çok az sipariş varken sonra siparişler arttıkça zil sesi hep çaldığından dolayı e, bu zil sesini sonradan sistemden kaldırıyorlar. Bunu da bir, bir ürün inovasyonu olarak görebiliriz. E, şu var, e, ilk kurulduklarında tabii baştan e, fazla bir şey yapamazken, fazla sipariş almazken yavaş yavaş sipariş aldıkça e, kargolamada e, siparişleri bir yoğunluk yaşıyorlar. Bundan dolayı yeni bir ofise geçme kararı alıyorlar ve e, departman, yeni bir e, departman oluşuyor. Kargolama departmanı oluşuyor, oluşturuyorlar. Böyle bir inovasyon yapıyorlar. Bunu bir organizasyonel inovasyon olarak e, görebiliriz. Şimdi e, şu var, işler kötüye gidiyor. E, neden dolayı kötüye gidiyor? E, bir şekilde işler kötü gidiyor. Neden olduğunu net şu an hatırlamıyorum ama e, ardından şunu yapıyorlar. Dışarıdan insanların e, Amazon'a girip oradan ürünlerini satıp e, yine kendi tabii paralarını kazanmalarını e, sağlayan bir inovasyon yapıyorlar. Bunu açık inovasyon olarak görüyoruz. E, Kindle'ı üretiyor Amazon yakın tarihte, yakın bir tarihte. Neden üretiyor bunu? E, teknolojinin gelişmesiyle artık insanların kitaplarını e, dijital ortamlardan okuyacaklarını düşünerekten Kindle'ı üretiyorlar. Bunu da yine teknoloji ve pazara odaklı bir inovasyon olarak görebiliyoruz. Reklam giderlerini azaltıyor Amazon. Bu yaptıkları mesela il-, e, enteresan bir e, inovasyon. Normalde reklam giderlerini ya da spon reklamları e, çok olması beklenirken Amazon bunun tersini yapıyor. Reklam giderlerini azaltıp e, tabii bunu uzun çok önceden yapıyorlar ama müşterilerine kargoları ücretsiz olarak gönderip müşterilerini memnun etme çabası içerisindeler. Tabii lider olma gayretlerinin olduğunu internette gördüm. E, Bu da yine mavi okyanus e, stratejisinde olduklarını söyleyebiliriz. E, tabii güçlü rakipleri var. Bunu kırmızı okyanusa da çekilebilir ama e, mavi okyanus stratejisini benimsediğini söyleyebiliriz. Taklitçi inovasyonu aslında çok e, karşı bir durumda Amazon. En azından başlangıçta. Neden? Çünkü e, daha doksan beşli yıllarda internetten ürün satma fikrindeler. E, fikrinde daha doğrusu Jeff Bezos. Yani bu da taklitçi olmadığının göstergesi. Burada da Amazon'un bir web sayfasını görüyoruz. Daha bundan çok öncesinde eski bir versiyonu. Ee, bunun da geliştirdiklerini, yani çok fazlasıyla bir ürün inovasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada söylediğim her şeyin bir Ar-Ge çalışması olduğunu, bir stratejik planlama çalışması olduğunu söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.